Rüyada balina görmek ne anlama gelmektedir? Rüyada balina görülmesi genelde kısmetle yorumlanmaktadır. Rüya gören kişinin yeni bir iş teklifi alacağına, rüyada eğer balina yakalarsa iş teklifinde başarıya ulaşacağına yorumlanmaktadır. Büyük kocaman bir balina görülmesi kısmete, rızkın ve bereketin artmasına işarettir. Ayrıca büyük balina beraberinde sorumluluklar da getiren kısmet olarak da yorumlanmaktadır. Balinanın yanında durmak veya balinayla beraber yüzmek önemli bir işin başına geçileceğine, sorumluluk alacağına işarettir. Balinanın üstünde olduğunu gören kişi de tanınmış ve başarılı bir idareci olur. Balinanın yanında durmak veya beraber yüzmek önemli işlerin başına geçmeye işarettir. Rüyada balina sürüsü görmek, fakirlikten zenginliğe geçmeye, korkudan emin olmaya, şiddetten, sıkıntıdan, korkudan huzura, hayırlı bir mülk edinmeye işarettir. Rüyada balina avlamak ise rüya gören kişinin işlerinin düzene gireceğine delalet eder. Rüyada büyük balina fayda ve hayra yorulur. Rüyada balina avladığınızı görmeniz, uzun zamandır görmediğiniz bir akrabanızı göreceğinize işarettir. Rüyada balina yemek ise kuvvetli bir bünyeye ve hastalıklardan uzak kalmaya işarettir. Rüyada balina sevmek ise ülfete, hayırlı rızka, berekete, işlerde mücadele etmeye, zorlukların üstesinden gelmeye işaret etmektedir. Rüyada balina yakalamak ise yapılan işlerde başarılı olunacak demektir. Rüyada balina kuyruğu görmek ise iş teklifi almaya işarettir. Rüyada çok sayıda balina görmek ise denize ve deniz ürünlerine işarettir. Rüyada ağzı açık balina görmek ise hapis anlamına gelmektedir. Rüyada balina emin olmaya, rızka, rüyada balina özet olarak korkulardan emin olmaya, rızık elde etmeye, hayırlı işlere yorumlanmaktadır. Rüyaların en doğru yorumunu yüce yaratıcı bilir. Hayırlı ve güzel rüyalar görmeniz dilek ve temennisiyle.